Evet sevgili arkadaşlar merhaba. Ben Doktor Emin. E, Siirt Eğitim Araştırma Hastanesi'nde e, doktor öğretim üyesiyim. İç hastalıkları e, bölümünde. Bugün sizlerle e, mide koruyucu ilaçları konuşacağız. Halk arasında bilinen ismiyle. Tabii bizim de e, tıp nosyonunda proton pompa inhibitörleri olarak bildiğimiz ilaçlar bunlar. Bunlar e, altı çeşittir. E, pantoprazol, esomeprazol, e, rabeprazol, e, lansoprazol, dexlamprazol e, gibi altı çeşidi vardır bunların. Biz bunları özellikle peptik ülser hastalığı olanlarda, dispepsisi olan hastalarda, gastriti olan hastalarda, yine Helicobacter pylori e, enfeksiyonu olan eradikasyonunda yine biz e, kullanıyoruz bunları. Gastroözofageal reflü hastalığı olanlarda yine e, en etkili ve son e, seçenek olarak kullanıyoruz. Bunlar e, özellikle midede bulunan e, gastrik e, parietal hücrelerin duvarında bulunan hidrojen e, potasyum A T Paz enzimi dediğimiz bir enzimi inhibe ederek etkisini gösterir e, bu ilaçlar. Bu ilaçlar e, halk arasında çok sık kullanıldığı için e, acaba hani bunlar e, yan etkileri var mı yok mu? E, uzun dönem kullanımında herhangi bir problem yaşar mıyız gibi sorularla çok sık karşılaşıyoruz biz dahiliye uzmanları olarak. Şimdi e, arkadaşlar e, özellikle bu ilaçlar, hani hiçbir ilacın e, masum olmadığı gibi bu ilaçlar da çok masum değil. Uzun dönem kullanımında bunlar özellikle elektrolit bozukluklarından hipomagnezemi yapabiliyor. E, kemik e, kırıklarının e, oluşma riskini artırabiliyor. E, ve yapılan bazı son çalışmalarda yine gastrit kanser riskini arttırabildiği e, gösterilmiş. E, ve özellikle koroner arter hastalığı öyküsü olan veya serebrovasküler hastalığı olan e, klopidogrel e, kullanan hastalarla birlikte bu e, omeprazol özellikle bunun etkisini azalttığı gösterilmiş. E, özellikle bu tür e, seçili hastalarda koroner hastalığı e, öyküsü olan veya işte serebrovasküler hastalığı öyküsü olan hastalarda özellikle e, P P I seçiminde omeprazolü seçmemeliyiz. E, özellikle pantoprazol ve rabeprazolü seçmeliyiz. Çünkü bu ilaçların e, ilaç etkileşimleri e, daha düşüktür. E, bu yapılan çalışmalarla gösterilmiştir. Bu ilaçlar özellikle sabahleyin aç karınla alınması önerilir. Ee, söyleyeceklerim bu kadar. Ee, yine sormak istediğiniz bir şey olursa bu paylaşımın altına yorum e, yazabilirsiniz. Önerileriniz olursa da önerilere de açığız, eleştirilere de açığız. E, katkı yapmak isteyen arkadaşlarımız olursa da yorumlara yazabilirler. Teşekkür ederim.